Uçan pasta da iyi iş yapıyor.
Beklediler, beklediler, beklediler. Aynı anda bir daldılar, yok ettiler bizi. Karşı takımı tebrik ediyorum. Tebrik. Tebrik. Bronz alacağım, bronz yok. Bak çok iyi oynuyoruz oğlum. Bak bu maçı alacağız, alacağız. üç iki öndeler. Yani bak olmaz.
Çok çok kötü oynayın.
Adamlar biz iki bir öndeyken değil mi? Çevirdiler. Ha. Parmağı koydum. Poco'yla Pam geliyor. Abi biz yenebilir miyiz? İlk defa böyle bir kompozisyonda oynuyoruz ya. Bak üç iki yeniliyoruz. Altınlar. Oğlum bak çok fena oynuyoruz benim takım.
Hocam, hocam Tara nedir? Tara nedir? Tara almış.
Ya kim o ya? Üf.
Tomar.
Buna rağmen alacağız haydi. <laughs> Ekrem'i Ekrem'i yukarıdan sıkıştırın.
Ben nereden bileyim?
Sıkıştır Ekrem'i. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Kaç kişilik geliyorsunuz?
Kaçamasın. Kaçamasın.
Evet, ah.
Abi kaç kişilik geliyorsunuz?
Çeto bizi yenemeyecek. <laughs> Oha!
Abi, abi kaç kişi geldiniz?
Ah, ah çok az canı var. Ekrem'in çok az canı var.
Öldüm.
Çok
Abi kendime can
Abi kaç
güzeliz.
basacağım.
Yürüyün kardeşlerim. Yürüyün aslanlarım.
Lan.
Sıkıştırıyoruz onu. Bu maç bizim olacak. Aşağıya kaçın.
Bir.
Sıkıştır sıkıştır. Kaçamayacak kaçamayacak. Ben giriyorum ben giriyorum.
Abi sıkıştı bu.
Vur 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 vur.
Değil mi?
Çok iyiyiz.
Aa.
İşte bu be. üç üç beraberlik ve son maça gidiyoruz. üç üç yaptık Çeto'yla. Şampiyonluk maçına çıkıyoruz. Ah be abi ya, yapma ya. Ah, o abi ya. Tek bir ultiyle aldı ya.
Aa, hadi.
Ali Eymen. Ali Eymen seni bitireceğim oğlum.
Ya o.
Seni
Ya ham.
Hadi.
mahvedeceğim.
Hadi. Hadi yendik, yendik, yendik.